Evet, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Bugün başlıktan da görmüş olduğun üzere bugün bir konu hakkında konuşmuyoruz. Vlog çekmiyoruz, makyaj yapmıyoruz. Bugün bir soru cevap videosu çekiyoruz. Bu çok fazla isteniyordu. Soru cevap çek, sürekli soru cevap çek. Ben de az önce Instagram'dan dedim ki bana sormak istediğiniz soruları sorun. En beğendiğim soruları aldım. Şimdi diyorum ki soru sorun. Çok güzelsin, çok güzelsin. Seni seviyorum. Ben sizi çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Ama bu yazılardan neredeyse soru bulamadım. O problem biraz vardı. Ama 17-18 tane toplam soru çıkarttım. Video çok kısa olursa bir girerim bakayım o hikaye hala duruyor. Oradan bir şeyler daha bulmaya çalışırız. Sevgilim var. Bir dakika. İlk soru neden bu kadar çarpıcı? Ben neden bunu seçtim ki? Zaten ben başlığa bunu koyacağım. O yüzden ilk sorudan bundan başlamayalım. İlk soru. Hiç terk edildin mi? <laughs> Üzülerek söylemek istiyorum. Terk edildim. Bilmiyorum. Hiç terk edilmeyen var mı ya? Hiç terk edilmeyen bir insan var mıdır? Olabilir. Şimdi ne bileyim ya. Neden terk ettim ki? Evet, neyse. Sonraki sorumuz. Makyaj malzemelerini genellikle nereden alıyorsun? Bunu benim fan sayfam sormuş. Ceren Lendik ismi. Çok hoş bir isim <laughs> olmuş. Makyaj malzemelerimi genelde Gratis gibi yerlerden alıyorum. Bazen hani ürün gönderdikleri oluyor Instagram sayfalarının. Onlar da güzel. Flormar, Gratis, işte MAC falan filan buralardan alıyorum genelde. Ama en çok Gratis. Çok çabuk sinirlendiğin 3 şey. Bir sonraki sorumuz. Birincisi haksızlığa uğramak. İkincisi bir insanın bana saygısız konuşması. Üçüncüsü bir karşımdaki insanın bana küfürlü ve emir vererek konuşması. Yani direkt bu ailemden biri bile olsa, bakın en yakın arkadaşımı geçtim. Ailemden biri bile olsa bunu pıt, git. Hiç gelemiyorum böyle şeylere. Bana emir vererek konuşmayacak, küfürlü konuşmayacak ve ne bileyim insan gibi ya, insan gibi davranılması lazım. Çünkü ben bana nasıl davranılmasını istiyorsam karşımdakine o şekilde davranıyorum. Konuşamadım. <laughs> Bunlar çok çabuk sinirlendiğim 3 şey ve benimle alakalı olmayan şeyler. Mesela görsem şey sinirlenirim. Hayvanlara zarar verenler, onları görürsem onları parçalayabilirim. O şekilde böyle çok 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 hassasım o konuda. Başka zaten hayvanlar, başka bir şey aklıma gelmiyor. Bir sonraki sorumuz duygusal birimiz. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Duygusal biri miyim? Aşırı duygusal biriyim. Ama yani sağım solum belli olmaz. Hani çok duygusal bir ortam veya bir yerde yani duygusal hiç değilimdir. Böyle mesela herkes hüngür hüngür ağlar, ben o zaman gülebilirim. Ya bana ne zaman gelecekleri belli olmuyor böyle <laughs> duyguların. Hiç alakasız bir yer. Bir şarkı duydum. Gülüyoruz, eğleniyoruz falan filan. O şarkıda bile, o şarkının bile gazına gelip duygusal olup ağlayabilirim. Ya o şekilde bilmiyorum. Çok garip bir insanım. Evlenmeyi düşünüyor musun? Bir sonraki sorumuzda evlenmeyi düşünüyor musun? Size isterim bir enişte olsun. Dur şu an evlenmeyi düşünmem ya. Nasıl soru? Bir dakika. Dur ben kendimi kaptırdım. Ben 25 falan sandım kendimi. Siz hep böyle diyorsunuz ya, bir yaşım büyük görünüyor, yaşım büyük görünüyor. Aa bir dakika. Bunu yaş sorusunda söyleyecektim. Her şeyi baştan alıyoruz. Her şeyi baştan alıyoruz. Şimdi şöyle, ilerleyen yaşlarda evlenmeyi tabii ki düşünürüm. Yani sevdiğim bir bey, sevdiğim bir kişi karşıma gelirse düşünürüm yani. Neden düşünmeyeyim? Çünkü isterim. Hep bu yaşta kalmayacağız sonuçta. İleriki yaşlarda olacak ve bir hayat eşi gibi bir şey. Ay neden yaşlılar gibi konuşuyorum? Bir dakika.
Ama. Ama.
Siri bir git, ne ama ama. Eşek gibi bir şey konuşuyorum algılamış. Ya Siri git. Şimdi evlenmeyi ileriki yaşlarıma doğru düşünüyorum. Tamam, bunu da bu kadar uzatmıyoruz. Sonraki sorumuz. Bağımlısı olduğun herhangi bir şey. Bir gün içerisinde kahve içmeden yapamıyorum. Kahvenin bağımlısıyım. Sonra çikolata bağımlısıyım bak. Çikolata bağımlısıyım ama yemiyorum. Bir ay oldu falan yemiyorum çikolata. Harbiden. Aferin kız sana. Bir sonraki sorumuz. Türkiye'de bir tane şehirde sonsuza dek yaşayacaksın. Bu hangi şehir olurdu? Seni çok seviyorum. Ben de sizi çok çok seviyorum. Instagram'dan şu an bu videoyu izleyenleriniz varsa muhtemelen biliyorsunuz. Yani hangi şehirde yaşamak istediğimi kesin olarak biliyorsunuz. Şu an dediğinizi de duyar gibiyim. Tabii ki İstanbul. İstanbul'da doğmak, İstanbul'da büyümek isterdim. İstanbul'da yaşamak isterdim. Ki 2-3 yıla kadar İstanbul'a gitmeyi istiyorum ya. İstanbul'a atın beni ya. <laughs> İstanbul'a atın beni. Sık sık gidiyorum zaten. Birkaç yıla da taşınmayı düşünüyorum. İnşallah her şey istediğim gibi olur. İstediğimiz gibi olur. Evet ve bir sonraki soru. Kaç kardeşin var? Bu çok fazla soruluyordu. Ben tek çocuğum. Bunu birkaç kez storylerde de cevaplamıştım aslında. Bilmiyorum, kardeşim olmasını isterdim. Kardeşlik duygusunu öğrenmek isterdim. Kavga bile etsen sonuçta illa bir gün barışacaksın. Sonuçta kardeş yani. Arkadaşınla kavga ettiğin zaman bitebiliyor. Sonuçta kardeş. O yüzden olmasını isterdim. Arkanda her zaman birinin olduğunu bilmek, ölüm ayırmadığı sürece yanında birinin olduğunu bilmek. Çok duygusallaştım. Bakın duygular bana ne zaman geleceği belli olmuyor demiştim.
Duygular şu anda yüklenmeye başlıyor. O yüzden diğer soruya geçiyoruz. Şimdi kendinde en sevmediğin huyun ne? Kendimde hiç sevmediğim bir huyum yok. Ben tamamen mükemmel bir insanım. Kendimi çok seviyorum falan diyormuşum. Öyle kendimi seviyorum da kendimde sevmediğim huy tabii ki var. Çok takıntılı olmam. Ciddi anlamda çok takıntılıyım. Harbiden çok takıntılıyım ya. Bu huyumu hiç sevmiyorum. Sonra herkes gülüp eğlenirken birden modumun düşmesi. Bu kötü. Umarım yalnız değilimdir bu konuda. Çünkü yalnız olmadığımı bilmek istiyorum. Bu bende olan şeyler sizde de varsa hemen yorumlara bir girin yazın. Çünkü ben gerçekten tüm yorumları okuyorum. Ve güzel yorumları kalpliyorum. Kötü yorumlara da random atıyorum. <laughs> Cevap verecek diye şimdi şey yapmayın, kötü yorum yapmayın. Diğerlerini de cevaplıyorum. Bir sonraki sorumuz, YouTube'da hedefin kaç abone? Şu an YouTube'da hedeflediğim bir abone sayısı yok. Sadece her şeyin en iyisi olmasını istiyorum. Yani elimden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağım. Şu an hedeflediğim bir abone sayısı yok. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Bunların hiçbiri değil. Mesela atıyorum 1 milyon benim hedefim desem. 1 milyona ulaştıktan sonra hedefime ulaşmış olacağım. Yani ne? O yüzden her şeyin daha iyisini. Mesela 1 milyon oldum, 2 milyon hedefim. 2 milyon oldum, 3 milyon hedefim. Şu an yağmur yağıyor ve ben dışarı çıkacaktım. Çok fena yağmur bastırdı şu an ya. Öyle yani, her şeyin iyisi olmasını istiyorum. Elimden geldiğinin en iyisini size yapmaya çalışacağım, size sunmaya çalışacağım. Zaman gösterdikçe bu soruyu da cevapladıktan sonra bir sonraki soruya geçebiliriz. Normalde videoları yarım saat, bir saat içerisinde çekerim. Şu an 12 dakika oldu. Ama böyle bu çok güzelmiş. Şu an bugün modumdayım, fark etmişsinizdir. <laughs> Çok sinirlendiğinde ne yapıyorsun? Diğer sorumuzdur. Okuyamadım. Yeniden okuyacağım bu soruyu. Çok sinirlendiğinde ne yapıyorsun? Ya yine okuyamadım. <laughs> Çok sinirlendiğinde ne yapıyorsun? En sevmediğim huylarımdan birine, bunu da eklerdim aklıma gelseydi. En sevmediğim huylarımdan biri şöyle, çok sinirlendiğimde direkt eşya kırıyorum, kendime zarar veriyorum, ya bir şey yapıyorum, böyle gözüm kararıyor o anda. Kavga bile ettiğim oldu, böyle geliyorlar. Dediğim gibi çok sinirlendiğimde yaptığım şey bir şeyler kırmak yani. Bu telefonum bile olsa direkt fırlatıyorum. Sonrasında böyle sinirim geçtikten sonra kırılmadın deme, kırılmadın deme. <laughs> Yani böyle bilgisayarıma falan bir şeylerime zarar vereceğim diye korkuyorum. Zaten kaç kez ruj falan filan fırlatıp kırmıştım, oje falan. Neden onlar derseniz oje ucuz. <laughs> O yüzden oje kırdım. Oje kırın. <laughs> Siz de sinirlenince. Neyse, bir sonraki sorumuz, hayatında en değer verdiğin şey. En değer verdiğim şey sevdiğim insanlar ve beni seven insanlar. Kısacası şöyle, sizler ve ailem, işte sevdiğim arkadaşlarım falan filan. Bu soruyu da cevapladıktan sonra Bir sonraki sorumuz. Artık eskisi gibi fazla TikTok çekmiyorsun. Nedeni ne? Bunun nedeni şöyle. Günde eskiden 5-6 tane video atıyordum ve artık ya böyle hem şarkı kalmadı çekecek artık hem de böyle bir gına geldi, anladınız mı? Tamam, ben TikTok uygulamasını seviyorum. Paylaşmasam bile ben o şarkıya video çekmek istiyorum böyle hoşuma giden şarkılarda. Ama artık bir gına geldi ve ben TikTok'tan çok artık YouTube'a fazla ağırlık vermek istiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Orada 15 saniyelik videolar yüklüyoruz. Kendimi o fazla ifade edebildiğimi sanmıyorum. YouTube'da mesela 5-10 dakikalık, 15 saniyelik bir videodan 5 dakikalık bir video yani çok iyidir. Bir konuştuğum bir video, size bir şeyler anlattığım bir video, size daha içli dışlı olmam demek. Hani sizle daha fazla şey paylaşmam, kendimi daha çok ifade etmem demek. O yüzden YouTube'a biraz daha çok ağırlık vereceğim ve şimdi TikTok uygulamasını bırakacağım demiyorum ama haftada 3-4 video falan filan çekebildiğim zamanlar, canım istediği zamanlar böyle böyle çekeceğim videoları. Sonuçta hani o insanlar seni seviyor ve bir şeyler bekliyorlar senden. Ve ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu 15 saniyelik videolarda kalsın istemiyorum. O yüzden yani böyle, bunun sebebi bu. Evet. Bir sonraki sorumuz. Dövmelerin kalıcı mı? Dövmelerim kalıcı ve bu dövmemle bu dövmemi seviyorum ama bu dövmemi hiç sevmiyorum. Dün hikayede falan filan da zaten söyledim. Sildirmek istiyorum yakın zamanda veya ya bir gün sildireceğim bunu. Çünkü elde olduğu için hem çok fazla silinme yaptı. E harfi F harfine falan dönüştü mesela. Hem de bilmiyorum ya. Yapmayı sevdiğin şeyler. TikTok çekmek, video çekmek, TikTok çekmek, TikTok çekmek, TikTok çekmek, TikTok, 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 TikTok çekmeliyim. Bir dakika. <laughs> Size böyle bir cevap da verebilirdim aslında. <laughs> Bunu bekleyenleriniz hatta vardır bile. Yapmayı sevdiğim şeyler kesinlikle, bakın kesinlikle sevdiğim insanlarla vakit geçirmek. Çünkü ya hem enerjim yükseliyor, iyi geliyor ve tatile çıkmak. Ya öyle evde benim ruhum sıkılıyor, daralıyorum. Öyle de tam video çekerken yağmurun bastırıp güneşin gitmesi bu çok iyiydi. Bu soruyu da cevapladıktan sonra aşna fişne yaptın mı? Ya sana karşı yorumsuzum şu an. Bu soruyu aldım çünkü okuyunca çıldırdım ya. Ne alaka? Bir de fake hesap aşna fişne. Cevap. <laughs> Aşna fişne yaptın mı? Şşt, aşna fişne. <laughs> Bir sonraki sorumuz. Göbeğinde piercing var mı? Başka yaptırmayı düşünüyor musun? Düşünüyorsan nerene? Tam üzerine bastım. Piercing yaptırmayı düşünüyorum. Hem de tam göbeğime. Yani göbeğimde piercing yok ve göbeğime piercing yaptırmayı düşünüyorum. Evet, tamam. Bir sonraki soru. Sevgilin var mı? En çok sorulan sorulara ve son sorumuza geldik. Şöyle falan bir flash mı tutsam ben? Baksanıza ışık gitti yani. En çok sorulan soru. Evet, sevgilim var mı? Sevgilim evet var demeyi çok isterdim. <coughs> Hayır, sevgilim yok ya. Bayağı uzun bir süredir sevgilim yok. Hep şöyle oluyor. Mesela beni sevenleri ben istemiyorum. Benim sevdiklerim veya benim hoşlandıklarım da bir şekilde olmuyor. İstemiyorlar değil ama bir şekilde olmuyor yani. Ya hani kafamız uymuyor ya da ne bileyim bir şey çıkıyor ya. Bunda bir şey var. Öyle yani, sevgilim yok. Ben de isterdim size güzel bir enişte adayı, güzel bir sevgili, yakışıklı bir enişte yapmayı ama sevgilim yok. Öyle yani. Talipler diyen falan diyormuşum. <laughs> Neyse, bu kısmına kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım birazcık da olsa samimi gelmişimdir size, birazcık da olsa. <laughs> Her videomda söylemek istiyorum, söylüyorum da bir şekilde sonra edit yaparken videonun bir kısmından çıkarıyorum bunu. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Tam video çekerken güneşimiz, ışığımız da gitti ama yine videonun yarısına kadar güzel yakaladım o güneşi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için abone olur, beğenir ve yorum yaparsan çok mutlu olurum ve video fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. İlk defa izleyenleriniz falan filan varsa şu an. Hepinizi öptüm. Öpüldünüz. Ben gidiyorum. Dur mikrofonu çıkarayım, mikrofonu çıkarayım. Aa, saça bak. Keşke tişörtü ütüleseydim. Hep üşenmekten ya, özür dilerim.